Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Çiçek, baskılı çift kişilik nevresim takımı, iki yüz doksan dokuz lira. Çiçek, baskılı çift kişilik yorgan, dört yüz on beş lira. Yıkanabilir, dökülmeyen yatak odası oturma odası halısı, iki yüz on lira. Çift kişilik, çift taraflı yünlü battaniye, beş yüz on lira. Çiçek, baskılı çift kişilik nevresim takımı, üç yüz yirmi lira. on ikili dikdörtgen, plastik saklama kabı, yüz lira. Altılı çay ve kahve fincan takımı, iki yüz seksen lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. altı kişilik kahve fincan takımı, iki yüz yirmi lira. Emsan, altı kişilik kahve fincan takımı, iki yüz doksan lira. altı kişilik Türk kahve fincan takımı, üç yüz lira. on dört parça, altı kişilik lavanta desenli kahvaltı takımı, beş yüz seksen lira. Mavi, on sekiz parça yemek takımı, altı yüz lira. Şafır, yirmi dört parça yemek takımı, bin yüz lira. Madame, Koko yirmi dört parça yemek takımı, yedi yüz elli lira. Paşabahçe, altı adet kahvaltılık çerezlik soslu kase, yüz altmış lira. Taç üçlü tava, seti yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz santim boyutlarında, üç yüz elli lira. Ahşap saplı, yirmi dört santim boyutunda kızartma tavası, yüz kırk lira. beş adet depolama sepeti, doksan beş lira. üç adet, yumuşak el yüz havlusu, yüz on lira. Çık, mavi taç lastikli çarşaf seti, iki yüz otuz lira. sekizli plastik çorba kaseleri, seksen lira. Kosoru, Airfryer beş nokta beş litre kapasiteli sıcak hava fritözü üç yıl garantili, iki bin üç yüz doksan sekiz lira. Seramik, kahve fincan takımı, yüz doksan lira. Nehir, altı parça derin çelik tencere seti, sekiz yüz lira. Külü, standlı karşılıklı baharatlık seti, doksan lira. Kütahya porselen, ikili makarna tabağı otuz santim boyutunda, yüz seksen lira. altı kişilik, kahve fincan takımı, iki yüz otuz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. on ikili, erzak saklama kabı seti, doksan beş lira. Çizgili, el ve yüz havlu seti, doksan beş lira. Üçlü saklama kabı on sekiz yirmi bir yirmi beş santim boyutunda, yüz yirmi lira.
dört parça seramik yemek tabağı, yüz otuz beş lira. Dörtlü emaye tencere seti, altı yüz elli lira. Pamuklu, düğmeli pijama takımı, arkadaşlar X'te kadar bulunmakta, iki yüz elli lira. on altı adet konserve kavanozları, üç yüz on beş lira. Molnella, çift kişilik nevresim takımı, üç yüz doksan dokuz lira. Tepsili altılı, ahşap vakumlu kapaklı cam kahvaltılık seti, üç yüz elli lira. Döner cam baharat seti, iki yüz elli lira. Sızdırmaz, saklama kabı seti tanesi, doksan lira. Bayan üst saplı çanta, dört yüz otuz lira. Porselen, kahve fincan seti, üç yüz on lira. beş adet mikrofiber temizlik bezi, yüz lira. Mermer baskılı seramik kupa, iki yüz on lira. Altılı saklama kabı seti, iki yüz elli altı lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. beş parça baskılı banyo seti, iki yüz kırk dokuz lira. Altılı cam kapaklı tencere seti, altı yüz seksen iki lira. Kadife örgü ipi tanesi, kırk lira. Tüylenmeyen, bebek örgü yünü ipi tanesi, otuz beş lira. Sırt baskılı eşofman takımı, iki yüz doksan sekiz lira. Beyaz çizgili kare banyo seti, iki yüz altmış lira. Bayan uzun, lastikli kalın tabanlı su geçirmez postal bot, üç yüz elli lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. beş adet büyük boy baza altı hurç, iki yüz lira. Çamaşır makinesi üst düzenleyici, üç yüz altmış lira. Çok amaçlı mutfak dolap, sekiz yüz lira. Üçlü standlı baharatlık takımı, doksan lira. İkili kahve takımı, iki yüz otuz lira. Bayan üç D çiçek puderi çanta, altı yüz on lira. yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, bin altı yüz doksan lira. Emsan, kristal yirmi santim boyutunda tava, dört yüz otuz lira. Paslanmaz çelik tencere set, altı yüz doksan lira. İkili cam kayık tabak salata seti, yüz elli lira. Porselen üçlü baharat takımı, iki yüz doksan beş lira. Çift taraflı dörtlü kırlent kılıfı, yüz yirmi lira. dört adet vakumlu cam saklama kabı, yüz kırk beş lira.
Ölçekli bakliyat kabı düzenleyici kavanoz, yüz altmış lira. üç parça nevresim takımı, beş yüz yirmi lira. on iki parça altı kişilik fincan takımı, iki yüz doksan lira. on iki parça kahve fincan takımı, üç yüz yirmi lira. yedi parça granit tencere seti, dokuz yüz lira. altı adet cam vakum, kapaklı baharatlık, yüz elli lira. Çift kişilik silikon yorgan seti, üç yüz yirmi beş lira. Çift kişilik otantik, sarı nevresim takımı, üç yüz yirmi lira. on bir parça ahşap kaşık seti, yüz on beş lira. Üçlü yapışmaz tava seti on sekiz santim yirmi santim, yirmi dört santim boyutlarında, iki yüz elli lira. Karaca çelik tencere on altı santim boyutunda, iki yüz seksen lira. on sekiz parça, gold fileli yemek takımı, altı yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Sıvı yağ şişesi yağdanlık tanesi, doksan lira. Kahve fincanı seramik demlik seti, iki yüz elli lira. yirmi dört parça, kare altı kişilik yemek takımı, yedi yüz lira. Dantelli masa örtüsü, yüz yirmi beş lira. Metal kapaklı lüks cam sürahi, yüz seksen lira. Bambu, kapaklı cam kavanoz seti, yüz on beş lira. Paslanmaz, çelik lavabo düzenleyici, doksan beş lira. Kanepe, oturma odası yatak odası kırlent kılıfları, yüz elli lira. Çerezlik meyve şekerlik standı, yüz elli lira. Dekoratif, yemek odası masaüstü süsü, yüz yirmi beş lira. Kaşık çatal bıçak tutucu seti, yüz on lira. Seramik kase toplamı, yüz elli lira. beş parça saklama kabı seti, doksan beş lira. Paşabahçe, altı kişilik çay seti, yüz seksen lira. Vakumlu tencere fiyatı, dört yüz elli lira. dört bölmeli, gıda saklama kapları tanesi, altmış lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.